Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün PUBG oynuyoruz yine ama bu sefer Erangel. Rütbeli, tekli. Çok güzel olacak. Burada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesi için abone olmayı ve like yapmayı unutmayın ve yorumlara söyleyin. Yorumlara yazın. İstiyoruz istiyoruz abi diye. Ben de büyüksünüz tamam. İstiyoruz deyin. Bir şey demem. 3 kişi birden atlamış. Yuh. Benim atlayacağım yere. Yürü gidersin böyle. Nereye gittin lan? Silahlı. Oğlum silah almadan şey yap. Sesini kısayım azıcık. Çok kişi. Çok iyi ya. Çok iyi film. Bak burada ya bir yerden çıkılacak bir yer yok diye ben her zaman buraya geliyorum. Burada dört parmak koyuyorum. Aynen mi? Şurada biri daha var. Gördüğünüz gibi şu evden çıkıyor. Bak şunun küçük noktayla gösteriyorum. İndi. Bak burada şu buna vuruyor. Şurada şey var. Küp. İğne. İlk yardım. Orada 10 olunca geleceğim. 10 olunca. Oha, buradaki pompalı var. Pompalı var, insem mi? Orada da ama adam var, dur göstereyim. Bak şu yılan gibi gidiyor. Bu da pompalı galiba, dur atlayacağım. Allah'ım sen beni gelmiyor oraya atlamıyor, okey çok iyi. Lütfen pompalıyı alma. Yemin ederim aşağı gelip seni öldürürüm. Şurada da bir tane adam var geziyor. 11 kişi, hadi 10 kişi olunca direkt atlıyorum. 10 kişi oldu. Gelir gelmez pompalı. Pompalı olmazsa kötü yaparım. Kar 98 pompalı yani. Yürü git, yürü git, yürü git. Taramalı daha iyi mi? Ben taramalıya niye atlamadım? Neyse atlıyoruz. Bu sefer skull atlayacağım. Çok iyi.
Toki Toki School orada, Tokiler burada. Şu Toki'nin tam üstüne koydum. Şimdi şunu büyüteyim. Büyümüyor, <laughs> büyüdü. Neyse. Bak tam şurada. Tam onun üstünden geçiyoruz bu arada. Bakın. Geçiyor. Tam onun üstünden, gördünüz mü? Atladım. Ve 91 kişi ben bu ortada ben az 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 şimdiden şey yapabilirim. Şimdiden ben şey yapabilirim. Kapatabilirim 14.99'da. Çünkü şey olur. Ya dur, çatıya atlamak istiyorum. Dur söyleyeceğim hemen şimdi. Şurada akrep var. Şu burada hayır hayır. Yes. Sadaka ne? Bu ne? Sadak arbalet. Bu binada mı? Binada. Yemin ederim binada. Burada diyor galiba. Ya da binanın içinde. Binanın içindeler. Yürü git, bot çıktı. Sana bot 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 bot. Silahlar iyi. Oha, silahın iyi şeyi vermemesi. Bu ne lan, motor mu? Adam var. Burada adam vardı az önce gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bilmiyorum ama görmediyseniz geriye salın videoyu. Şu bina tehlikeli. Ama şaka maka dürbün yok ya. Dur, bunda dürbün var mıydı? Bunda da dürbün yok. Şu bina tehlikeli ama arkadan da atlayabilir. Burada çor var. Çor. Tabii tabii. Şu binaya tutuyor musunuz böyle durunca? Böyle şey var. Burada insanlar, şuradan da insanlar geçiyor. Çok iyiydi. Asa kullanıyor. Birisi şu asayı kullanıyor. En fazla bu kadar mı? Birisi bana çatıda pusu kuruyordu ama. Arbalet. Adam var.
Şimdi ben şunun yerine, şu silah yerine şunu alıyorum. Şu da var artık, kullanılmıyor mu? Sadaka arbalet. Kullanılmıyor mu yani gerçekten? Sen bilirsin. Şurada. Yürü git. Hey kaçtı ya ayı. Yürü git şimdi ben yukarıdaki sıçromu alacağım. Adını bile doğru söyleyemiyorum. Şurada bir şeyler var. Tam sıçromun orada. İnsan burada bulamıyor mu? Şurada bir şey var. Kim vuruyor? Canım çok pis gidiyor. Nereden vuruyorsun lan? Şuradan sıçromu alayım. Lan ben niye bunun yerini alıyorum? Bunun yerine alacağım. Şimdi şurada bir yerde şey görmüştüm ben aşağılarda. DBS. Şunu da su çor için mi alsam? Gördüm.
İçeriden vuruyor lan, biz kesin 6x'i var. Şurada da DPS var. Ya şurada bir yerde DPS yok muydu? Dur şuradakini almalıyım. Şurada mıydı o? Bu mu DPS? Tam bu kötü. Tamam bu daha iyi lan. Şey... Kaldır kaldır. Sadece ben o DPS'yi bulmalıyım. Bir kat yukarıdaydı. Şu dürbünü de bulamıyorum. Buradaki DPS. Dur. S2. Uy, gördünüz mü vuruşu? Şimdi yukarı çıkabilirim. DPS'yi bırak. Burada bir yerde DPS vardı. Nerede o? Şurada da benim Uzi'm vardı. Ben burada dürbün var mı diye bakmadım. Şu DPS'yi bulduktan sonra bakarım. Şurada da çok güzel dürbün varmış. Hadi şükür artık. O diğer odada mıydı galiba? Galiba diğer odadaydı. Evet diğer odadaydı. Yok ama. Burada mıydı DPS? Ben mi körüm? Ben körüm galiba. Burada mıydı DPS? DPS yok. Burada mıydı? E burada bir yerde. Bu mu DPS? Yok, ben burada öldürmüştüm adam. Burada üçüncüde miydi lan o? Ben bu binayı komple aradım. Şimdi yukarıda çıkarsa kötü yaparım. Bu ne lan? Ha, Elder yes. En sevdiğim. Burada DPS çıktı şaka gibi. DPS pompalı. Pompalı. Pompalı DPS. İyi urilit mujli. Şimdi aşağıdakine gidebilirim. Ele.
Dur. Adamlar geliyor. Ama bunda iyi dürbün var. İyi dürbün derken bunda bir şey yokmuş ki. Dur, burada bir dürbün gördüm. Hangi dürbün? 3x'miş. Şu el dürbününü, şu DPS'yi. Şunu da şunu koyayım. Şu DPS'yi. Nereden vuruyorsunuz lan? Lan ben şuradaki şey yapmamış mıyım? Ben de onu arıyorum ya. Lan şurada adam aramaya. <gasps> Araça bak araça. Burada birileri sıkıyor ama birileri yok. Şurada şurada çakala bak. Şuradaki adam sıkıyormuş. Şurada da adam iki tane var hatta. Lan çıkamıyorum. Çıkmış tuşu nerede unuttum. Lan çıkma tuşu nerede? Lan çıkma tuşu yok. Gördüm. Lan ananı satayım. Burada sonsuza dek kaldım. Şuradaki cam basayım şurada bir yerde. Şuradaki evlerde bir cam basayım. Ama çıkamıyor muyum? Öldüm. Ben bu oyunu Allah belasını versin. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.